Düzce Üniversitesi Cumhuriyet Konferans Salonu'nda düzenlenen ve ünlü sinema sanatçısı Ediz Hun'un söyleşisiyle katıldığı programa yoğun katılım sağlandı. Düzce Konuralp Uluslararası Film Festivali'nin dördüncü ve son gününde finalist filmler Aç Açına, The Winding Path to Knowledge, Sevim ile Kiraz, İyi Ölüm, Kırık Uzakçalar'la özel seçki filmler Kota ve Bir Ahıska Hikayesi izleyicilerle buluştu. Düzce Güzel Sanatlar Lisesi tarafından gerçekleştirilen ve beğeniyle takip edilen konserle devam eden programda açılış ve protokol konuşmalarına geçildi. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erdoğan Bıyık, ilkini gerçekleştirdikleri Düzce Konuralp Uluslararası Film Festivali'ni başarıyla tamamlamanın gururunu yaşadıklarını ifade etti. Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir, festivalle Düzce'nin tarihi ve kültürel zenginliğini sinemanın evrensel diliyle buluşturmaktan memnuniyet duyduğunu dile getirdi. AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyesi Düzce Milletvekili Ayşe Keşir şunları söyledi.
Ee, yaklaşık iki bin yıllık bir sanat geçmişi olan bir şehirdesiniz şu an. Şehrimize ilk defa gelenler için söyleyeyim. Ee, Bitinya Krallığı'ndan e, kalma Batı Karadeniz'in tek Efes'i dediğimiz antik kentimiz var. E, iki bin yıl önce on beş bin kişi aynı anda sanatın izlediği bir şehirdesiniz. Biz de onların varisleri, mirasçıları olarak geleceğin Düzce'sini inşa etmek adına böyle bir etkinlikle e, gençlerimize özellikle bir armağanda bulunmak istedik. Emek veren herkese teşekkür ediyorum. Ödül alanları şimdiden tebrik ediyorum.
Düzce Valisi Selçuk Aslan şöyle konuştu.
Düzce Konuralp Uluslararası Film Festivali'nin son gün programı olan ödül törenimize hepiniz hoş geldiniz. Son gün diyorum ancak görüyorum ki dop dolu geçen programlarla bizler tüm paydaşlarımızla köklü bir geleneğin temelini işbirliği, emek, özveri ve titizlik ve titizlikle atmışız. Bunun için organizasyonda birlikte yol aldığımız bütün paydaşlarıma müteşekkirim.
Türk sinemasının duayen ismi Ediz Hun sanatseverlerle buluştu. Doçent Doktor Oğuz Göksu'nun yönetimindeki söyleşide Ediz Hun, sinemayla tanışma serüveniyle Türk sinemasına yönelik engin bilgi birikimini ve deneyimlerini içtenlikle genç kuşaklarla paylaştı. Sinemanın kendisine disiplini, sabrı ve sevgiyi öğrettiğini dile getiren Hun, Yeşilçam'ın altın çağı olarak anılan dönemde sinema sektörünün atmosferi, kendisi için en özel yeri olan filmler, usta yönetmenlerin kariyerine katkıları, Yeşilçam'ın bugünkü Türk sinemasıyla arasındaki temel farkları ve Türk sinemasının gelişimi hakkında samimi değerlendirmelerde bulunarak genç oyunculara geleceklerine yön verecek tavsiyeler verdi. Vali Selçuk Aslan tarafından Ediz Hun'a yaşam boyu onur ödülü de takdim edildi.
Jüri değerlendirmesi sonucunda kurmaca, belgesel ve yapım destek film kategorilerindeki ödüllerle Düzce Valiliği özel ödülü sahiplerine takdim edildi. Kurmaca film kategorisinde Ahmet Tuğaç'ın Aç Açına filmi en iyi kurmaca film ödülüne layık görülürken, Gita Feyzi'nin The Plain Scenes filmi ikincilik, Mert Eşberk'in Toprağın İzi filmi ise üçüncülük ödülünün sahibi oldu. Belgesel film kategorisinde Abdullah Harun İlhan, Free Words a Poet from Gaza filmiyle birincilik ödülünün sahibi olurken, Fatih Diren'in Baletler Köyü filmi ikincilik ödülü, Yalçın Çiftçi'nin Beyaz Dağın Çocukları filmi ise üçüncülük ödülüyle onurlandırıldı. Yapım destek kategorisinde ise birincilik ödülünü Selin Aktaş'ın Anne Babam Bana Kızacak Mı filmi kazanırken, Duhan Kavakoğlu ise seksen dokuz on filmi ise ikincilik ödülü kazanma başarısı gösterdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından iki bin yirmi beş yılının aile yılı olarak ilan edilmesi vesilesiyle Valilik özel ödülü ise Merve Kuş Mataracı'nın aile temalı Emma filmine verildi.